Herkese tekrar merhaba. Ee, G T A beşe kaldığımız devam ediyoruz. Ee, zaten görmüşsünüzdür videonun zamanından ama şimdi size söyleyeyim ben. Elimde sadece bu kadar kayıt vardı ve sessizdi bu kayıt. Mikrofon kapanmış birdenbire. O yüzden bu video hem sonradan dublajlı olacak hem de kısa olmak zorunda. Çünkü dediğim gibi elimde sadece bu kadar e, görüntü kalmış.
Clean 'em up, Chef. Come on.
Neyse en azından şuraya bitirelim. Şu an bayağı bir yardırıyorum ben. <clears throat> Ee, aslında bu görevin hemen bu kısmından hemen önce bir yerde mikrofon kapanmış.
They ran the gate! We gotta deal with them!
No.
Yani öyle çok boktan bir anda kapanmış. Evet, şimdi böyle bizim mekan saldırıyor agalar.
Look out! On the left side!
Al işte dört kişi beraber alıp mal gibi takılıyorlar.
Crew here.
On the
Get off my property.
<clears throat> Get off my property. <laughs>
Where's the rest of them, eh?
They got behind us! The back of the building!
Ha şey arkaya geldi. Aslında çok da uzun bir bölüm değil ya.
Shit, Trevor, find some cover!
<laughs> Daha geçiyorum.
Now I really am gonna put you out of business.
Görevi ben oynarken hep daha uzun geldi bana ama sonra bir video zamanına baktım üç dakika falan.
Here, take the forty mil.
Yani dedim ne oluyor? Bum. Öldü. Al şunu.
There's another car over there!
Ha, yeni araba gelmiş. Çok güzel oynuyorum ya. Kendimle gurur duydum. <clears throat> Bunu da indiririm ben. Hadi koçum vur.
Come on, you ass scumbag!
We need to get to the front of the shop! Come on!
Ya sonra dublaj olunca hiç konuşamıyorum ya.
Yep, chef.
Böyle bayağı bir garip oldu şimdi. <laughs> Ha, bu arada beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Alta linki koyarım.
Get down! They're coming through the door!
Geçen sefer de öyle demiştim ama linki koymayı unuttum.
This is extremely unprofessional.
Lan ha.
He took out the boss, huh?
Demin herhalde yine silah taşımak için şöyle basıyordum. Bak bak kaçıyorlar.
They know they're feeling.
Ortega's dead!
Bunu indirdim.
And so's your crew!
Öbürü kaçacak herhalde. Yani kaçtı.
Go back to the lab and get me a damage report. I should uh, check on the Chinese delegation.
Bugün sabah bir garip garipim ya. Böyle kötü hissediyorum biraz.
They might be catching a chill. All right, time to recommence the tour, gentlemen.
Saat saat on bir aslında ama. Hadi gelin bakalım.
Oh.
I think we have seen quite enough. 该走。
Hadi siktirin gidin bak.
但是 还 没 有到五次嘛。
Uh, I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Just ignore the bodies.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
<laughs>
Fuck yeah!
Okay.
Tamam, bu kadar herhalde. Bitti görev. Ya, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, özür dilerim bu görev için. Yani bu bölüm için. Öyle daha sonra olacak, söz veriyorum. Görüşmek üzere. İyi seyirler. İyi oyunlar. Bay bay.